Bu fotoğrafta gördüğünüz durumun sebebi aslında basit bir kaza. Peki nasıl? Bu durumun adı Volkmann'ın iskemik kontraktürü. En çok korkulan ortopedik acil durumlardan bir tanesi. Sebebi ise aslında geç kalınmış müdahale. Biraz daha detaylandıracak olursak, kaza sonrasında hastanın ön kolundaki bir damar yaralanması içeride kanamaya sebep oluyor. Ve bu kanama içerideki basıncı ciddi şekilde arttırıyor. Yükselen bu basınç ise ana damarları sıkıştırıp kaslara, sinirlere giden oksijen ve besin akışını kesiyor. Sonuç olarak ise müdahale edilmezse buradaki dokular ölüme gidiyor. Bizler bu duruma kompartman sendromu diyoruz. Kompartman sendromunun tanısı ise klinik şüpheyle koyuyoruz. En önemli bulgusu kaza sonrasında pasif harekette, yani hiç hareket olmaksızın devam eden ağrı. Tek tedavisi ise bu basıncı hızla düşürecek olan kesikler atarak o bölgeyi rahatlatmak istiyoruz. Yani fasyotomi. Son olarak ise kompartman sendromu dakikaların önemli olduğu acil bir durum. sekiz saat gibi bir sürenin ardından geri dönülemez hasar başlıyor ve devamında bu fotoğraftaki duruma doğru ilerliyor. Yani Volkmann'ın iskemik kontraktürüne. Peki bu konu hakkında sen ne düşünüyorsun? Böyle bir durumu daha önce görmüş müydün? Yorumlara gel ve orada beraber tartışalım.